Bir Müslüman sadaka veriyor, karşıda muhatabı var, ona veriyor. Ama esasında Allah Azze ve Celle'ye veriyor. Onun için vakıf kardeşlerim, Ebu Yusuf'a göre adam vakfettim deyince onun mülkünden çıkar. İmam Muhammed'e göre vakfın şartları var, bir mütevelli olmalı, o kabzetmeli. Ebu Hanife'nin işte bir ömrünün sonunda veya hakimin kararı gibi böyle şartlar ileri sürer. Ama Ebu Yusuf Hazretlerine göre ki tercih edilen de budur. Bir malı Müslüman vakfettiği zaman onun mülkünden çıkar, Allah Teala'nın mülküne girer. Tarif ederken Osmanlı ulemamız şöyle demişler: bir aynı Allah'ın mülkü hükmünde olarak ebediyen temlik ve temellük etmek. Yani siz veriyorsunuz, karşı taraf mütevelli alıyor, artık sizin mülkünüzden çıktı. Başka birinin mülküne de girmiyor. Allah Teala'nın mülküne giriyor. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh kıymetli bir arazi Hayber'den bana düştü, ne yapayım ya Resulallah diye sorunca Efendimiz Aleyhisselam onu tasadduk et. La yuba'u ve la yuhabu ve la yurath. Satılmasın, hibe edilmesin, varis olunmasın, o şekilde ver. Ebediyen mülkünden çıksın. Yani o arazi orada olduğu müddetçe ki olacak, sürekli senin amel defterine oradan yazılacak. Kardeşlerim, bu kitabı mesela satıyorsunuz. Sizin mülkiyetinizden çıkar, parayı verenin mülkiyetine girer. Ama vakıf öyle değil. Vakfettiniz, sizin mülkünüzden çıktı, doğrudan Allah Teala'nın mülküne girer. Birisi vakıf arazisini gasp etse, adam ölse, onun çocukları birine satsa, alan başka birine, o başka birine satsa, böyle on tane el değiştirse, yine o parayla alanlar o yeri gasp etmiş kabul edilirler şeriat nazarında. Çünkü vakıftır, parayla alınmaz, satılmaz. Ancak zarur durumlarda vakıf lehine satılabilir. Eski İstanbul'un üçte ikisi vakıftı kardeşlerim. Ama tek parti döneminde önemli bir bölümüne el koydular. Yani bin dokuz yüz elliden önce. Dolayısıyla oraları alanlar, satanlar eğer vakıf arazilerinde binalarını kurdularsa onlar oraları gasp etmiş kişiler hükmünde kabul edilirler. Onun için ulemamız surların içerisindeki İstanbul'da, eski İstanbul'da arsa alıp ev yapmaya çok yanaşmamışlar. Acaba gasp edilmiş bir arazi olabilir mi diye.